Bu dersimizde basit anlamda animasyon mantığını inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle grafiklerle animasyon nedir onu inceleyelim. İnceleyeceğimiz animasyon, ekranda gördüğünüz gibi bir dairenin ekranın sol tarafından sağ tarafına doğru hareket etme mantığını inceleyeceğiz. Ve bu konuda Flash bize nasıl yardımcı olur, bu konuya değineceğiz. Öncelikle hiçbir animasyonun sadece tek görüntüden oluşamayacağını kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Animasyon en az iki farklı görüntünün bir araya gelmesiyle olur. Yani ilk hali ve son hali olmak zorunda. İki farklı ekran diye bahsettiğim şey, örneğin farklı koordinatlarda iki tane obje, örneğin dairemizde olacağı gibi, veya opacity değerleri farklı olabilir veya renkleri farklı olabilir. Herhangi bir şekilde iki farklı görüntünün animasyon oluşturabileceğini bilmeniz gerekiyor. Tek başına bir görüntü animasyon oluşturması mümkün değildir. O zaman elimizde temel olarak iki tane bölüm var. Bu bölümlerden bir tanesi animasyonun başladığı nokta. Yani animasyonun ilk hali. Belirtelim. Ekranda gördüğünüz dairenin yeri bu animasyonumuzun, yapacağımız animasyonun, ki animasyonumuz sol bölümden sağ bölüme doğru hareketten oluşmaktaydı. Şu anda gördüğünüz bölüm ilk hali. Bir de dairemin ikinci hali olacak. Yani son hali. Şimdi diğer ekranımızda ilk hali ve son halini inceleyelim. Hatta Flash'ta çalışma ortamının x, y koordinatlarının hangi yöne doğru artı, hangi yöne doğru eksi değerler alacağını da inceleyelim. Ekranda gördüğünüz gibi dairemin animasyon hali sol taraftan ekranın sağ tarafına doğruydu. Sol tarafta bulunduğu animasyonun başlangıç noktası animasyonun ilk halinin olduğu bölge ve ulaşacağı son nokta animasyonun son hali. Flash ekranı da yukarıdan aşağıya doğru artı y yönü, soldan sağa doğru da artı x yönünde değerleri artmaktadır. Normal geometrik ortamda y aşağı doğru eksi y'dir, yukarı doğru artı y olarak artmaktadır. Fakat Flash ekranında ekranda gördüğünüz gibi soldan sağa artı x, yani x değeri artarak devam eder. Yukarıdan aşağıya da y değeri artarak devam eder. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra animasyonumuza dönelim. Flash programında animasyon yaparken yapacağımız işlem şu olacak. Eğer Flash'ın animasyon yeteneğini kullanmamış olsak yapacağımız olay şuydu.
İlk karesinden başlayarak aradaki geçişleri tek tek yeni bir keyframe, yeni konum, yeni bir keyframe, yeni konum, yeni bir keyframe ve yeni konum olarak sonuna kadar, son halinin olduğu bölgeye kadar getirecektik. Fakat bu şekilde animasyonla çalışmak çok zor ve çok uzun bir yöntem. Ama Flash bu konuda bize gerçekten yardımcı oluyor. Nasıl? Şimdi onu inceleyelim. Flash'ta animasyon yapmak için öncelikle animasyonun başlangıç noktasını belirleriz. Ki tekrar hatırlatmak isterim. Her bir görüntü Flash'ta yeni bir keyframe anlamına gelir. Ekranda gördüğünüz gibi animasyonun iki hali var. İlk hali ve son hali. Demek ki bu haller yeni bir keyframe olduğuna göre şu andaki görüntüleri elde edebilmem için iki adet keyframe'e ihtiyacım var. Frame'ler sadece keyframe'lerin etkilerini devam ettirdiği için herhangi bir şekilde frame'lerde yeni bir görüntü oluşturmam mümkün değil. Flash'ta ilk halini belirleyeceğiz. Yeni bir keyframe. Daha ileriki frame'lerde yeni bir keyframe oluşturup son halini belirledikten sonra bu aradaki dik olarak geçişi Flash'a tamamlatmasını sağlayacağız. Yeni bir grafikte incelemeye devam edelim. Öncelikle animasyonumun ilk halini ekranda gördüğünüz gibi bir keyframe'e yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra daha sonra animasyonumun son halini belirli bir uzaklıkta, ki bu mesafeyi tamamıyla siz ayarlıyorsunuz, animasyonun hızını belirleyeceğiniz bölgedir. Ki frame sayısının uzun olması animasyonun yavaş olmasına, frame sayısının küçük olması animasyonun daha hızlı olmasını sağlayacaktır. Animasyonumuzun son halini de başka bir keyframe'e koyduktan sonra Flash'ta yapmayı istediğimiz olay hemen bir sonraki ekranımızda gördüğünüz gibi ara geçişleri Flash'a yaptırmaya çalışacağız. Yoksa bunları tek tek bizim yapmamız gerekiyordu. Biz Flash'a sadece ilk karesini göstereceğiz. Daha sonra son karesini göstereceğiz. Aradaki geçişleri Flash kendisi tamamlayacak. Diğer dersimizde bu animasyon tekniğini nasıl uygularız bunları incelemeye devam edelim. Diğer derste görüşmek üzere.